Arkadaşlar selamu aleyküm. Yeni videoya tekrardan hoş geldiniz. Yine dağların bir noktasındayız. Güneş hemen hemen batmak üzere. Birazdan buraya karanlık çöküyor. Daha karanlık çökmeden hayvanları topluyoruz. Çünkü karanlık çökerse şu anki gibi, şu an olduğu gibi hayvanlar böyle yayılmış kalırsa koyunların yarısını dağda bırakırız, diğer yarısını da eve götürürüz. Koyunları bölmeden, daha buraya karanlık çökmeden sürüyü bir araya toplayalım. Evet. Az önce yukarıdaki kanadı aşağıya indirdim. Hayvanların diğer kanadını aşağıya indirdim. Şimdi buradakilere sesleniyoruz. Arkadaşlar, geçen hafta Polat'la anlaştık. Polat artık yaramazlık yapmayacak. Polat yaramazlık yapmazsa hepimiz de onu seveceğiz. Az daha Polat'ı suya atıyordu. George da son zamanlarda Polat'ı sevmiyordu. Hatta Anes bir kere Polat'a bir tekme attı. Az daha Polat sakat kalıyordu. Anes? Anes? Hadi yavrum koyunlara. Da. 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 Şimdi Polat'ın yanına süzülüyoruz. İsa, Polat orada mı?
Hayır, burada.
Orada değil mi? Nereye gitti o yaramaz? Yine kayboldu. Ne yapıyorsun?
Yangın yapıyorum.
Ateş yakıyorsun.
Evet.
Hava çok soğumaya başladı. Bugün güneş vardı. Öğlen vakti hava güzeldi.
Evet.
Öğlenden sonra da hava güzeldi. Güneş batarken hemen hava soğumaya başladı.
Tamam.
<laughs> Polat, rüyanda kimi görüyordun? Hadi Polat. Biliyorum. Kimi görüyordun? Seni rahatsız etmeyeceğim. Buradan uzaklaşıyorum. Rahat rahat uyu. Gurzi, sen de burada yatıyorsun. Siz ikiniz yatıyorsunuz. Kim koyunları ve beni savunacak? Şimdi ayı gelirse, kurt, tilki, çakal, kim beni koruyacak? George mu? Yine aranızda en akıllı, en cesur, en zeki.
En hakkı ödenmeyen ihtiyardır. Arkadaşlar, George etrafta dolanıyor. Kim bilir şu an hangi noktada ve nerede. George bazen çok uzaklara gidiyor. Hayvanları toplayacaktık. Koyunlar o düzlükte kalmak istemediler. Şimdi hayvanları nasıl yapsak? Yarısı arka tarafta otluyor. Diğer yarısı da buradalar ve burada otluyorlar. Gerideki hayvanlar, şuradaki hayvanlar şu an orada güzel otluyor. Ama bunlar böyle gidiyor. Bunlar böyle giderse oradakiler orada kalacaklar. Böylelikle sürü ikiye bölünmüş olur. Biz ne yapalım? En iyisi buradaki koyunların, buradaki hayvanların önünü çevirelim. Düzlüğe gitsinler. Zaten az ileride çok taşlık. Oralarda taş çok var. Kayalık alan. Pek ot ve yeşillik yok oralarda. Şimdi buradaki hayvanların önünü çevirelim. Şu. Şu. Ya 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 ya. Şu. Ay ay ay. Şu. Arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Hayvanların önünü çevirdikten sonra videoya başlarım. Bu arada kameranın şarjı bitmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Destek amaçlı videoya beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız.
Ne? Ye. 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 Ya ye. Ya ye.